Tavşanlı Spor'da. İshak. Kısa düşen bir top. Pas yapıyor. Şimdi kaptırılan top gol pozisyonu. Ege Futbol Kulübü kaleci karşı karşıya. Vuruş top ağlarda. bir sıfır öne geçiyor Ege Futbol Kulübü. Mükemmel bir pozisyon. Ali Kırca bu golle Ege Futbol Kulübü bir sıfır önde. O çok sever bu topları. Bugün Tavşanlı Linyitspor karşısında U on beş liginde Kırmızı Siyahlar bakalım bu gole nasıl bir karşılık verecek. Ege Futbol Kulübü neler yapacak kalan sürede? Bu cevabı merak edilen sorularda. Seken top. Müthiş bir ara pas. Kaleciyle karşı karşıya ikinci bir gol şansı ve gol pozisyonu. Vuruş top ağlarda. Ege Futbol Kulübü bir dakika ile iki gol buluyor. Feyzullah Sümer. İki ara topu, iki gol. Müthiş pozisyonlar.
Bravo Eren.
Gerçekten
Aferin lan Eren.
mükemmel bir aşırtma golüyle Ege Futbol Kulübü iki, Tavşanlı Linyitspor sıfır. Dakikalar otuz beşi gösteriyor Afyon'da. Suçlanıyor. Abdullah Aman. Orada bir geri pas. Seken top. Bir çalım orada. Abdurrahman'dan bir uzun top. Bir vuruş, seken top. İnanılmaz bir hatayla. Durum üç sıfır oluyor. Alperen bu kez Kurtardı topu, içeri alıyor. Durum Ege Futbol Kulübü üç, Tavşanlı Spor sıfır. Mücadele durum. Feyzullah maçtaki ikinci golünü atıyor. Ege Futbol Kulübü ilk yarıda durum üç sıfır yapıyor değerli Spor Afyon T V izleyicileri. Burada bir pas şimdi. Bomboş orada. Gol pozisyonu olabilir. Vuruş topu ağlarda. Abi. Kadraja girdim ya. Durum dört sıfır oluyor. Ege Futbol Kulübü mücadele dört sıfır önde. Tavşanlı Linyitspor karşısında durum dört sıfır oluyor. Ege Futbol Kulübü dört. Afyon T V izleyicileri, izleyicileri Muaz Kutay'la beraberiz. on altı dört sıfırlık galibiyet.
Evet.
on yedide üç üçlük inanılmaz bir maç. Aslında ikinci maç daha çok akılda kaldı gibi sanki ama hocam. Ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle, e, öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Gelişim Ligi e, zor bir lig. Bizim olmamız gereken yerdi zaten. Özellikle iki bin on grubunda ikide iki yaptık zaten. Oturmuş bir sistemimiz, oturmuş bir takımımız vardı. E, Gelişim Ligi'nde olduğumuz için mutluyuz. Yoğun bir uğraş veriyoruz açıkçası. on iki, on bir buçuktan beri şu an ayaktayız. Arka arkaya maçlar oynuyoruz vesaire.
Hatta antrenmanlar da var.
Tabii ma-, antrenmanlar, maçlar, diğer gruplar gerçekten yoğun tempo geçiyor. Ee, yani burada olmaktan dolayı özellikle, e, burası amatörlerin Şampiyonlar Ligi diye adlandırdığımız yer. Burada olmaktan dolayı gururluyuz, onurluyuz. Ee, yani U on altıda, U on altıda iyi başladık zaten. Geçen hafta deplasmanda da, e, iyi oyunla maçı kazanmıştık. Bu hafta da, e, kendi evimizde Tavşanlı Yiğit Hakan Hocam'la benim takım arkadaşım. Çok sevdiğim bir abim. Onun da ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bu hafta da iyi başladık. Daha doğrusu iyi başlamadık ama sonradan toparladık. İlk yarı üç sıfır, ikinci yarıda dört sıfır ve oynamayanlara da süre vererek, e, güzel bir maç havasında geçti. E, U on altı takımı ile ilgili inşallah hedefimiz var onlarla ilgili. Bakalım nereye kadar gidebiliriz. Bu lig zor bir lig. Bu lig, e, gerçekten, e, son ana kadar mücadele etmen gereken bir lig. Ve ilk defa çocuklar kırk beş dakika oynuyor. kırk beş kırk beş. O da, e, Tabii ki ister istemez e, saha içerisinde kramplar ve sakatlıklarla alakalı problemler olabiliyor. Antrenman sayımız vesaire onlar zaten eksik. E, tam anlamıyla sahaları kullanıyoruz. Evet, herkese buradan teşekkür ediyorum ama tam anlamıyla değil. İnşallah Ekim ayından itibaren e, tam anlamıyla kullan.